Arkadaşlar, Bülent abimle güzel bir çupra avı gerçekleştirdik bugün. İlker abim, Tümer abim, balıklarımız.
Tamam, ayaklarını ıslatacaksın ama yapacak bir şey yok. Balık çok. Takım çantasını alır mısın? Salmayacak olan balığı. Kolyozun sahibini göster.
Kolyozun sahibi burada. Salla bir kere.
Derin su balıkçısı da.
Derin su balıkçısı. Bu adamlar odun etmiş balığa. Ha bizimkinler şey taze değil yani, canlı. Değil mi Bülent abi?
Aynen aynen.
Isırma lan bu.
Gabalidak.
Gabalidak.
Ne varsa doldurdunuz mu oraya? Çıkar çıkar bitmiyor.
Daha çıkıyor mu ya?
Çıkan çıkıyor bu oyuna. Çıkan çıkıyor. Maşallah. Ondan kuyruğu kesik ya. Özürlü mü onlar?
Kaçkın bunlar, kaçkın.
Onlar damgalı.
Damgalı.
Altın baş mı oluyor bunlar var?
Ya abi bunlar çelik baş. Öp bakalım bir öp. Öp bir.
Bir de seni öpeyim. Malum.
Rakıdan yüzdüreceğim seni de.
Burada yine kıskanacak.
Zeytinyağının içinde.
Evet arkadaşlar.
Sıfır atık zeytinyağından
Sayın Bülent Kaptanıma çok teşekkür ederiz bugün için. Güzel bir av geçirdik. Gel abi, ne düşünüyorsun?
Fazla konuşmaya gerek yok.
Süper bir şey oldu.
Tümer abi, sen ne düşünüyorsun?
Güzel.
Yani her şey ortada. Fazla söze gerek yok. Bir de beni göster gari abi ya.
Ben Mert kardeşimi göstereyim şöyle. Usta çupracı. Türkiye'nin en iyi çupracısı.